Binali Yıldırım'a da soru var şimdi. Tamamlayalım, toplu verelim.
Evet, soracağız ya.
Çıkışta dediler soracağım. Yok yok, geliyor. Şimdi alacağız.
Tamam. Şimdi de Ulaştırma Bakanı gelmek üzere. Abi geldi abla, geldi.
Buyurun efendim.
Bay bay.
Buyurun.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Tamam, sakin.
Buyurun.
Efendim, ben Turkcell'le ilgili bir soru sormak istiyorum.
Turkcell'i geç.
Genel, öyle mi?
Başka.
Turkcell'in temettü dağıtım konusunda beklentiler oluştu. Bu konudaki görüşünüzü almak isteriz.
Evet. Arkadaşlar, biz Turkcell bir özel şirket. Dolayısıyla neye, ne zaman, nasıl karar vereceği onların bileceği iştir. Biz Turkcell'in sadece kamuya açık hisselerini ve bu hisseleri satın alan vatandaşlarımızın veya hak sahiplerinin mağdur olmaması için bir girişim başlatmıştık. Daha sonra SPK bunu bir yasal mevzuata dönüştürdü. Halka açık şirketlere de bağımsız üyelerin atanması süreci başladı. Onun dışındaki işler şirketlerin iç işleridir, kendi kararlarıdır. Onlara bizim herhangi bir şekilde ilgilenmemiz söz konusu değil. Evet. Yani bilemem tabii, şirketin genel kurulunu ne zaman yapar, kimle yapar, ne eder. Onlar şirket yöneticileri dünya kadar para alıyorlar. O işleri de bir zahmet yapsınlar. Onu da bana sormayın.
Efendim, OGS'nin 6 aya kadar kaldırılacağı söyleniyor, doğru mudur?
Ben OGS ve HGS sistemi birleştirilecek zaman içerisinde dedim ve bir süre vermedim. Tabii ciddi anlamda bir OGS kullanıcısı var. Biz HGS'yi niye getirdik? OGS tamam, bir sorun yok. Ama KGS dediğimiz kartlı geçiş sistemi trafiği ciddi anlamda yavaşlatıyordu. Bunun için hızlı geçiş sistemini getirdik. Ve dolayısıyla HGS geldikten sonra iki sistem oldu. Hızlı geçiş sistemi, OGS. İkisi de otomatik. Bu sefer birbirinden yanlışlıkla geçenlerden dolayı bazı sorunlar yaşanıyor. Zaman içerisinde bunu tek sisteme getirmemiz lazım. Sistem de kolay erişilebilir, kolay elde edilebilir bir sistem olması lazım. HGS bunu sağlıyor.
Bedava etiketleri alabiliyorsunuz. PTT'den, bankalardan alabiliyorsunuz. Ama başlangıçta, geçmiş dönemde kurulmuş OGS sisteminin cihaz maliyeti çok daha yüksek. Haklı olarak vatandaş şunu soruyor. Bu geçiş olursa bizim OGS için ödediğimiz paralar ne olacak? Bunun cevabını biz bu paraları alan bankalarla konuşarak vatandaşın mağdur olmaması için ne lazım gelirse bunu yapacağız. Bunu söyleyebilirim ama bu geçiş süreci de makul bir sürede olacak. Bu konuda çok acelemiz yok. Geçiş yapmak isteyişimizin sebebi de mağduriyetlerin önlenmesi. Yani KGS'si olan HGS'den geçince ceza görmesin veya tersi olunca ceza görmesin diye yapıyoruz. Açıkçası şimdi HGS'yi devreye soktuk ya. Eskiden 50 lira, 60 lira, 30 dolar, 40 dolar alan bankalar bazıları OGS'yi bedava vermeye başlamış. Madem bedava verilebiliyordu, bugüne niye beklediniz? Bu soruyu da ben vatandaş adına bankalara sormak istiyorum. Demek ki bu süre zarfında haksız yere vatandaştan yüksek bedeller almışsınız. Bunun hesabını da vatandaşa, müşterilerine bankalar vermesi lazım. Teşekkür ederim.
Yani efendim paranın iadesi söz konusu olabilir.
Mevzuat var mı efendim?
Evet.
Yani bu OGS'nin bankaların aldığı paranın iadesi söz konusu olabilir mi?
Arkadaşlar bu parayı kim almış? Bankalar almış. Kimden almış? Bu cihazı alanlardan. Dolayısıyla konu bankayla OGS satın alan arasındaki bir konudur. Biz neresindeyiz? Biz bir sistem değişikliğine gidiyoruz. Sistem değişikliğine giderken ilave para istiyor muyuz? Hayır. HGS'yi parasız vatandaşlarımız temin edebiliyor. Aslında yeni bir yük getirmiyoruz ama geçmiş dönemde vatandaş ödediği paraları bu sistem değişikliğinden dolayı mağdur olduğunu söylüyor. Bu da doğru bir şey. Bizim yapacağımız iş bankalarla gerekli girişimde bulunup bu mağduriyeti ne kadar, nasıl önleyebiliriz? Bunun üzerinde çalışacağız.
Böyle bir mevzuat var mı efendim?
Ne mevzuatı?
Yani bank bu parayı geri isteyecek, verecek bir bankalara ilişkin böyle
Hayır, şöyle, şimdi bu OGS almak için bankalara abone olan vatandaşlarla Banka arasında bir sözleşme imzalandı. O sözleşme hükümlerini ben bilmediğim için şu anda onun iade şartları nedir, ne değildir bir şey söyleyemem.
Başladınız mı Sayın Bakanım, bankalarla görüşmeniz başladı mı?
Hayır, hayır. Şimdi başlayacağız.
Görüşeceksiniz.
Konu daha çok taze. Ama bu konuda ben bir hususa tekrar altını çizmek istiyorum. HGS kullanılmaya başladıktan sonra OGS için para alınırken şimdi bazı bankaların para almadan OGS cihazı dağıtmaya başlamaları üzerinde düşünülmesi gereken bir husus. Vatandaşın asıl bunu sorgulaması lazım. Eğer bu ücretsiz verilebiliyor idiyse niye o gün verilmedi, şimdi veriliyor? Değil mi? Evet, teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Buyurun. Ya o ne dedi? Ben hiçbir şey anlamadım ya.
Turkcell'le ilgili çok bir şey söyledim ya.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Bize gider bir şey. Ben hiç anlamadım zaten de bize gitmez.
Ulaştırma Bakanı'nın dediğinden şunu anladım. Çok kötü kazıklanmış millet. O çıktı yani, onu anladım ben. 15 dakikadır dinliyorum.
Alo. Ulaştırma Bakanı dinledin mi?
Baktım tweet'e mifte girdim bir ara dedim sonu.
OGS konusunda bankaları suçladı bakan.
Abi vatandaşı kazıklamışlar bak.
Çok güzel özetliyor bak.
Vatandaşlar adına soruyorum dedi. Bankalar haksız yere OGS cihazı için para toplamış dedi.
Serpil beni Gülabara herhalde bağlar mısın?
Ondan sonracıma bankalarla görüşeceğiz bu konuyu dedi. Bla bla bla. Bu özeti bu.
Boşalacak mı acaba? Kalacak mı öyle mikrofonu? Çıkışta açıklama yapacaklar mı biliyor musun? Biraz.